Günaydın, mutlu günler, mutlu pazarlar. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den merhaba. Ve bugün de Günaydın Hafta Sonu'nda yaklaşık üç saat boyunca karşınızda olacağız. Saatler yediyi gösteriyor. on iki Nisan Pazar günündeyiz. Hoş geldiniz efendim. Evet, tabii ki en önemli gündem başlığımız koronavirüs. Türkiye'de koronavirüsten doksan beş kişi daha hayatını kaybetti maalesef. Can kaybı bin yüz bire yükseldi. Hasta sayısı beş bin yüz otuz sekiz kişi daha artarak elli iki bin yüz altmış yedi oldu. Son rakamlara göre yoğun bakım ve entübe sayılarında düşüş gözlendi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca otuz bir Aralık'tan bu yana sürdürdüğümüz mücadeleden ödün vermemekte kararlıyız dedi. Türkiye'de koronavirüslü hasta sayısı artarken yoğun bakımda yatan ve solunum cihazına bağlı olan hasta sayısında ilk kez düşüş görüldü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca altı farklı üniversitenin hocalarıyla rakamları değerlendirdi. Düşüşün nedeni uygulamalarımız dedi. Koronavirüs tedbirlerine bir yenisi daha eklendi. otuz büyükşehir ve Zonguldak'ta önceki gece iki gün süreyle sokağa çıkma yasağı ilan edildi bildiğiniz gibi. Yasak bu gece saat yirmi dörtte sona erecek. kırk sekiz saatlik sokağa çıkma yasağının ardından büyükşehirler adeta hayalet kentlere döndü. Kentlerde meydanlar ve caddeler boş kaldı. İşte T R T Haber drone kameralarına kentlerden yansıyanlar. Evet, iki günlük sokağa çıkma yasağı bu gece sona eriyor dedik. Ancak fırın, sağlık kurumu, eczane, kargo şirketi gibi kritik ihtiyaçları karşılayan işyerleri ve burada çalışanlar yasak kapsamı dışındaydı. Mal ve hizmet sunumunun hayati önem taşıdığı iş yerleri çalışmaya devam ediyor. Evlerinden çıkamayanları Vefa Sosyal Destek Grubu yalnız bırakmıyor. Koronavirüs salgınını önlemek için karantina uygulanan yerlere yenileri ekleniyor. Birçok yerleşim yerine on dört gün süreyle giriş çıkış yasaklandı. Tehlikenin devam ettiği durumlarda karantina süreleri uzatılıyor. Koronavirüs tedbirleri kapsamında otuz bir bini aşkın kişi yurt dışından Türkiye'ye getirildi. on dört günlük karantina süresini dolduran on yedi bin beş yüz dört kişi yurtlardan evlerine gönderildi. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu on üç bin dokuz yüz altmış sekiz kişinin altmış üç ildeki yurtlarda karantinada olduğunu söyledi. Türkiye koronavirüsle mücadelede önlemlerini her geçen gün yenilerini ekliyor. Özellikle iyileşen hasta sayısında artış gözleniyor. İyileşen hastalar evlerine döndükten sonra neye dikkat etmeli? Bağışıklık için plazma tedavisi nasıl yapılıyor? Salgına ilişkin tüm sorular T R T Haber koronavirüs özel yayınında uzmanlar tarafından cevaplandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan koronavirüs nedeniyle evde kalmanın önemine duygu yüklü bir mesajla değindi. Emine Erdoğan, "Elbet bir gün buluşacağız" şarkısının yer aldığı videoda şimdi hep birlikte evde kalacağız mesajını verdi. Ailelerini özleyenlerin duygularına tercüman olan bu video izleyenleri duygulandırdı.
Uymayanlara da cezalar kesildi. Evet, koronavirüs tedbirleri kapsamında yasaklara uymayanlara ceza yağdı. İçişleri Bakanlığı otuz bir ildeki sokağa çıkma yasağına uymayan iki bin yedi yüz elli altı kişiye adli ve idari işlem yapıldığını açıkladı. Evet, devam edelim. Akşam gazetesinde birkaç haber daha var. Onların da bakalım başlıklarına neler söylüyor bugün. Yan sütuna, sağ sütuna geçelim. Türkiye dünyaya örnek başlığını görüyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nden bir açıklama var. Akşam gazetesinde değerli izleyenler. Dünya Sağlık Örgütü hem gazeteler bu şekildeydi. Gazeteler köşemizin ilk kısmını noktaladık. Diğer saat diliminde başka gazetelere de bakacağız. Devam ediyoruz efendim. Evet, tüm Türkiye biz bize yeteriz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başlattığı Milli Dayanışma kampanyasına destek günden güne büyüyor değerli izleyenler. Kimi bayram ikramiyesini bağışlıyor, kimi kumbarasında biriktirdiği parayı. Biz bize yeteriz diyen Türkiye dayanışmanın en güzel örneğini sergiliyor. Ulaşabilmek için antrenmanlarına evlerinin yakınında bir garajda devam ediyor. Birçok yarışma ve müsabakaya katılacak diğer milli sporcular da çalışmalarını evde sürdürüyor. Haberimizin ardından çok kısa bir aramız var. Saat başında Günaydın Hafta Sonu devam edecek. Evet, yeniden merhaba. Günaydın Hafta Sonu'nun ikinci bölümüne başlıyoruz. Saatlerde sekiz oldu, on iki Nisan Pazar günündeyiz. Ve yeniden hoş geldiniz diyelim ve haberci arkadaşlarımızın bizi beklediği duraklara geçelim. otuz Büyükşehir ve Zonguldak'ta iki gün süreyle ilan edilen sokağa çıkma yasağı bu gece saat yirmi dörtte sona erecek. Kameralarımızı İstanbul'a çevireceğiz. Orada bizi iki haberci arkadaşımız bekliyor. Cem Şükrü Yıldız ve Enes Babacan. Öncelikle sözü Cem Şükrü Yıldız'a verelim. Cem, neler aktaracaksın bize?
Evet, otuz büyükşehir ve Zonguldak'ta yani.
Evet, Cem Şükrü Yıldız'a teşekkür ediyoruz. Söylediği gibi son durumu aktardı bulunduğu noktadan ve bir başka haberci arkadaşımız var şimdi sırada. Sokağa çıkma yasağının istisnai durumlarından biri fırınlar, bildiğiniz gibi İstanbul'da valilik tarafından belirlenen unlu mamul üreticileri ve fırınlar açık. Şimdi kameralarımızı Enes Babacan'a çeviriyoruz ve sözü kendisine bırakıyoruz. Enes. Evet, İstanbul'daki son durumu aldık haberci arkadaşlarımızdan, teşekkür ederek devam edelim. Türkiye'de koronavirüsten doksan beş kişi daha hayatını kaybetti ve maalesef can kaybı bin yüz bire yükseldi. Hasta sayısı beş bin yüz otuz sekiz kişi daha artarak elli iki bin yüz altmış yedi oldu. Son rakamlara göre yoğun bakım ve entübe sayılarında düşüş gözlendi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca otuz bir Aralık'tan bu yana sürdürdüğümüz mücadeleden ödün vermemekte kararlıyız dedi. Evet, bu yıl polis haftası koronavirüs salgını nedeniyle farklı kutlanıyor sayın seyirciler. İstanbul Esenler'deki bir sitenin sakinleri devriye görevi yapan polis ekibini balkonlardan alkışladı. İstanbul Evet, bu hafta dolayısıyla sık sık bizler de bu ekrandan ifade ettik ancak bir kez daha söyleyelim. Özellikle şu anda da bizi izleyen polislerimize buradan sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Onlara da minnettarız kuşkusuz bu zor günlerde. Ve şimdi kısa bir araya gideceğiz. Saat başında buradayız. Yeniden merhaba, günaydın hafta sonunun üçüncü ve son bölümüne girdik. Saatler dokuz oldu. Tekrar hoş geldiniz programımıza. Şimdi hemen bir bağlantıyla başlayacağız programa. İstanbul'da nöbetçi eczaneler bugün de hizmet vermeye devam ediyor. Kentte yaklaşık yüz elli nöbetçi eczane açık olacak. Şimdi İstanbul'a gideceğiz ve muhabir arkadaşımız Fatma Demir Turgut'tan son bilgileri alacağız. Fatma, evet, söz sende.
Evet, İstanbul'da bu
Evet, Fatma Demir Turgut'a teşekkür ediyoruz. Bize önemli bilgileri aktardı konuyla birlikte. Sokağa çıkma yasağının ardından evet İstanbul sessizliğe büründü. Sefaköy'de meydanda arkadaşımız Enes Babacan bizi bekliyor. Son durumu aktaracak. Enes Babacan'a sözü hemen verelim. Enes.
Evet, İstanbul'da sokağa çıkma yasağının ardından
Evet, devam ediyor Günaydın Hafta Sonu. Yine haberci arkadaşlarımızın bizi beklediği duraklar var. Karantina altına alınan yerleşim yerlerindeki son durumlara göz atacağız. Koronavirüs önlemleri kapsamında Muş'ta yedi yerleşim yerinde karantina uygulaması sürüyor. Kameralarımızı Muş'a çevirelim. Şahin Şahin de bizi orada bekliyor. Sözü hemen kendisine verelim Şahin.
Evet, yeni tip koronavirüs.
Evet, tüm ülke biz bize yeteriz diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başlattığı milli dayanışma kampanyasına destek günden güne büyüyor. Kimi bayram ikramiyesini bağışlıyor, kimi kumbarasında biriktirdiği parayı. Biz bize yeteriz diyen Türkiye dayanışmanın en güzel örneğini sergiliyor. Amerika Birleşik Devletleri koronavirüs salgınının merkezi konumunda. Ülkede can kaybı yirmi bir bine yaklaşırken hasta sayısı beş yüz otuz bini geçti. Son yirmi dört saatte bin dokuz yüz yirmi kişi hayatını kaybetti. Bunun salgının başlangıcından bu yana Amerika'da görülen en fazla ölüm olduğu açıklandı. Wyoming eyaletinde ise felaket ilan edildi. Böylece Trump elli eyalette aynı anda felaket ilan eden ilk Amerikan başkanı oldu. Beyaz Saray yönetimi koronavirüs salgınıyla mücadele için sekiz yüz bin eski askeri göreve çağırdı. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde durum bu şekildeydi. Dünyada koronavirüs tespit edilenlerin sayısı bir milyon sekiz yüz bine, can kaybı ise yüz dokuz bine yaklaştı. Hastalığı yenerek iyileşenlerin sayısı dört yüz dört binden fazla. Şimdi kameralarımızı yine dünyanın farklı noktalarına çevireceğiz. Londra, Berlin ve Pekin'e gideceğiz. Değerli izleyenler, Londra'da Zeynep Er Yılmaz bizi bekliyor. Berlin'de İlhan Atasoy gelişmeleri aktaracak ve Pekin'de de Musab Eryiğit bize son bilgileri aktaracak. Evet, öncelikle ilk durağımız İngiltere.
Ülke salgın nedeniyle zor günler geçiriyor. Pek çok rakam var, güncelleniyor. Koronavirüsle mücadele eden İngiltere Başbakan'ın durumu iyiye gidiyor. Ayrıntıları da Zeynep Er Yılmaz'dan alacağız. Zeynep.
Oya, ülkede bir günde dokuz yüz on yedi.
Evet, Zeynep Er Yılmaz'a teşekkür ediyoruz Londra'dan, İngiltere'den önemli bilgileri paylaştı. Evet, Avrupa'da salgınla mücadele sürüyor dedik. İspanya'da can kaybı on yedi bine yaklaştı. Vaka sayısı artıyor. İtalya'da da aynı şekilde rakamlar sürekli güncelleniyor. Belçika'da can kaybı Çin'i geride bıraktı. Peki Avrupa'nın genelinde son durum ne? Almanya'dan İlhan Atasoy'a sözü vereceğiz. İlhan, neler aktaracaksın?
Oya Eren,
Cumhurbaşkanı Evet, programın artık sonuna geldik. Bir kez daha evde kal Türkiye diyelim ve veda edelim. Günaydın hafta sonunda yaklaşık üç saattir karşınızdaydık. Tabii ki önemli gelişmeleri aktardık. Haber nöbeti kuşkusuz sürüyor T R T Haber'de. Hem evde kalın hem T R T Haber'de kalın. Saat başında Ahmet Görmez bu stüdyoda olacak. Sağlıklı bir gün, hafta, aylar diliyoruz efendim. Hoşça kalın.